Selamlar sisterlarım, brotherlarım. Sabahları alarm sesiyle değil de mis gibi filtre kahve kokusuyla uyanmak isteyen siz değerli dostlarım. Kardeşiniz yine size güzelliği getirmek için kendini riske attı. Şu görmüş olduğunuz Arzum marka filtre kahve makinesini hep birlikte burada güzelce inceleyeceğiz. Ona göre karar vereceğiz. Bu makineyi seçmemin sebeplerinden biri yerli ve milli bir marka olması. Servis sıkıntısı yaşayacağımı düşünmüyorum. Ayrıca bu cihaz 3 yıl Arzum garantisi altında. İlk tercih sebebim bu oldu. İkincisi de zaman ayarlı bir kahve makinesi. Yani akşam yatmadan önce işte filtrenize kahveyi koyuyorsunuz. Yeteri kadar su. Tık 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 saat 7'ye kur diyorsunuz. Saat 7 olduğunda çalışmaya başlıyor ve kahve aroması artık yükselmeye başladığında, o koku yükselmeye başladığında siz o kokuyu duyarak yatağınızdan hipnotize olmuş bir şekilde mutlu ve enerjik bir şekilde uyanıp güne başlıyorsunuz. Tabii ki de bu işi yapan onlarca daha iyi makina var ama bu ekonomik konjonktürde fiyat performans ürünü olarak ulaştım yaptığım araştırmalar sonucunda. Hadi dedim ben kendimi riske edeyim. 533 liraya aldım galiba bunu Black Friday indiriminde. Siparişi Cuma akşamı verdik. Bugün pazar ve gel al noktasına teslim edildi mesajı geldi. Trendyol'dan sipariş etmiştim. Koşarak gittik aldık. Hemen ben de setup'ımı kurdum. Kutuyu da açarken ve ilk defa çalıştırırken de sizlerin karşısında olmak istedim. Şöyle bir kutuyla başlayalım. Trendyol'un servisinden yararlandığımızı söyledik. Kargo edildi. Tabii şuraları biraz ezik olarak geldi. O kadar olur. Bakalım içine neler çıkacak. Hadi bakalım. Şimdi bu ürünü gönderen firma bize böyle güzellikler de yapmıştı. Böyle bir defterimiz oldu artık. Şöyle bakın. Güzel bir jest. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Kutumuzu açmaya devam edelim. İçinden başka neler çıkacak? Gördüğünüz gibi müşteri hizmetleri ve Arzum yetkili servislerinin adresleri bayağı da var. Özellikle İstanbul'da. Oh my god! Artı bir yıl daha garantimiz oldu. Bu ürün zaten 3 yıl garanti altındaydı. Şimdi bunu arzum.com.tr'a kaydederek ürünümüzü 4 yıl Arzum garantisi altına almış olacağız. Ve hiç kimsenin okumadığı kullanım kılavuzumuz da kutumuzun içinden çıktı. Evet.
Kutunun içinde başka bir numara yok. Kutudan da kurtulalım. Şimdi kahve makinemiz böyle bir poşetin içinde geliyormuş. Poşetten de kurtardıktan sonra sıkıntı yok. Şuraya bakalım. Burada bir sıkıntı yok. Bubble ile koruma altına alınmış havalı poşet ile cam haznemiz. En sevdiğim şey. Heriço yakala. Görüntü bu. Şık gibi. Plastik tabii, kalın plastik. Şu kapak biraz gereksiz tıngırtı yapıyor. Olsun. Ne yapalım? 533 liraya aldık yani. Daha ne olacak? Peki gelelim şöyle. Böyle gördüğünüz gibi dokunmatik ekranlı, zaman ayarlı, aroma ayarlı Arzum marka bir filtre kahve makinamız oldu. Şöyle koyalım. Tam hali bu. Tipine baktığınız zaman gayet adama benziyor. Suyu da yukarıdan koyuyoruz buraya. Evet, içinden bir tane ölçek kaşığımız çıktı. Güzel. İçinde yine kendi plastik filtresi var. Ben yorumlarda okuduğum kadarıyla bu plastik filtreyi kullanmayın, aromasını bozuyor diyor arkadaşlar, kullanan arkadaşlar. O yüzden ben direkt kağıt filtreyle ilk denememi yapacağım. İşte yine filtre haznemiz de bu şekilde. Suyu da şu boşluklara dolduruyoruz. Ekstra bir su haznesi yok. Ayrılmadığı için de temizlik zor olacak. Temizlik, kireç temizliği yapmak için Domol'un bir çözümü var. Ben onu kullanıyorum. Onun da linkini aşağıya bırakırım. Satın almak isterseniz. Belli bir süre sonra, yaklaşık 60 demlemeden sonra Domol'un bu kireç çözücüsünü kullanarak temizlerseniz aletinizi ilk günkü gibi daha güçlü, daha lezzetli bir aromayla kahve içmeye devam edebiliyorsunuz. Bunu da eklemiş olalım.
Durum bu. Bunu bir kuralım. Bakalım ne oluyor, ne bitiyor. İlk defa çalıştıralım. Bir saatini kuralım. O saatte kendisi otomatik çalışsın. Kahvemizi yapalım, içelim. Tadıyla ilgili de yorum yapacağım. Birazdan geliyor. Hadi bakalım. Aletin kurulumu, temizlenmesi, çalıştırması ıvırı zıvırı gayet kolay. Hızlı bir şekilde ilk kurulumunu beraber yapalım. Sonra kahvemizi, önce filtremizi, sonra kahvemizi haznesine yerleştirelim. Programlayalım, çalışsın, kahvemizi içelim. Hadi bakalım. Şimdi şurada gördüğünüz gibi ana ekranımız dokunmatik. On off düğmesine basarak hemen hızlı bir şekilde çalıştırma işlemini yapıyoruz. Program düğmemiz var. Bir kere tıkladığımızda saati ayarla, bir kere tıkladığımızda da timer yani zamanlamayı ayarlama işlemini yapabiliyoruz. Şimdi programa tıklayalım. Saatimizi ayarlayalım şöyle. Clock'a geldik. Şu an saat 14. Burada min diyor. Bakın minute yani dakikayı seçin diyor. Dakikayı da şu şekilde artırabiliyoruz. Yalnız dokunmatikte biraz sanki geç algılıyor gibi. Geç cevap veriyor. Şimdi bunu yaptık. Şimdi tekrar programa basalım. Timer'dayız. Saati seçiyorum. 15.00'da işi bitirsin. Yani 6 dakikamız var. 6 dakika sonra kahvemizi yapmaya başlayacak. Şimdi mod diyor. Bakın burada 3 farklı aroma ayarı var. Yumuşak, orta ve sert şeklinde. Ben burada yumuşak bir kahve istediğim için birinci seçeneği işaretledim. Üst haznesini açtım. Bir miktar su koydum. Zaten içini biraz çalkaladım, temizledim. Her markette bulabileceğiniz bir kağıt filtrem var benim. Filtre kahve makinelerinde kullandığım. Onu kullanacağım yine. Rengi bu şekilde, beyaz değil. Beyaz arasında ne fark var onu da bilmiyorum açıkçası. Şu şekilde bunu da yerleştirdim. Şu filtre kahvemden de birkaç kaşık içine atacağım. Ve kapattım. Ve zamanın gelmesini bekleyeceğim. Hep birlikte göreceğiz bakalım ne olacak.
Gördüğünüz gibi 2 kişilik kahve 5-6 dakikada makinemiz tarafından hazırlandı. Saat 15'e kurmuştuk. Bir tek açma kapama tuşuna basmayı unutmuştum az önce. Onu da hallettik. Saatlerimiz 15'i göstermeye başladığı gibi makinemiz kendi kendine çalıştı ve kahvemizi demledi. 5-6 dakikada paket etti. Şimdi öncelikle şu damlatmama testini de bir yapalım. Bakalım haznemizi çıkardıktan sonra gördüğünüz gibi damlamadı. Evet, bu işte okey. Yumuşak içimli bir kahve, yumuşak aromalı bir kahve yapmıştık. Dolayısıyla koyulu biraz az sanki. Bu da zaten olması gereken şey. Çünkü aromayı biraz yumuşak yaptık. Bakalım. Bir de tadım testi yapalım. Evet, gayet güzel. Öyle aman aman bir kahve beklemiyoruz zaten. Sonuçta bir filtre kahve. Filtre kahvelerin aroma ayarı daha ziyade kahvenin aslında kendisinde, makinede değil. Şimdi Tchibo'nun bir kahvesini içmiştim. Geçen ay aldık. Hangi tür kahve olduğunu hatırlamıyorum ama benim şu an kullanmış olduğum kuru kahvecinin Kolombiya kahvesinden daha yumuşak ve daha lezzetli bir içimi vardı. Dolayısıyla her şey makinede değil, biraz da kahvenin kendisine de bitiyor. Bunu da bir not olarak, dipnot olarak ekleyelim. Onun dışında her şey güzel. Ayarımızı yapabiliyoruz. 24 saat sonrasına kadar kurabiliyoruz cihazımızı. Tabii ki de 2 gün, 3 gün sonrasına kuramıyorsunuz. Akşamdan hazırlayacaksınız. Suyunu, filtresini, kahvesini, her şeyini hazırladıktan sonra sabah saat 7'de çalış koçum dediğiniz zaman o saat 7 geldiği zaman çalışmaya başlayacak. Kahvenizi yapacak. Siz zaten o kokuyu alıp uyanıp gelip bir yudum alıp güne bu şekilde enerjik başlayacaksınız. Ürün incelemeleri, diğer eğitim videoları ve onun dışında sizinle paylaştığım birçok faydalı videonun devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları lütfen beğenin. Ürünle ilgili ya da herhangi bir konuyla ilgili bir sorunuz olursa aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Mutlaka cevaplayacağım. Instagram hesabım üzerinden de bana ulaşabilirsiniz. Onun dışında değerlendirmemi istediğiniz başka konular olursa bana yazın. Mutlaka bir gün vakit ayırıp o konuyu da gündeme getirmeye çalışırım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.